Sekiz yaşındaki Mira, yaz tatilini çok severdi. Çünkü denizi, kumları ve dalgaların sesini dinlemeyi her şeyden çok seviyordu. Bir sabah, güneş yeni doğmuşken ailesiyle sahile gitti. Mira hemen deniz gözlüğünü takıp suya atladı. Suya başını soktuğu anda gözleri kocaman açıldı. Çünkü denizin altında rengârenk balıklar dans ediyor, güneş ışıkları suyun içinde parıltılar saçıyordu. Mira neşeyle elini salladı. Tam o sırada küçük bir ses duydu, "Merhaba. Ben Pırıltı, deniz yıldızı." Mira şaşkınlıkla etrafa baktı. Gerçekten de küçük pembe bir deniz yıldızı ona göz kırpıyordu. "Sen, konuşuyor musun?" dedi Mira fısıldayarak. "Elbette," diye güldü Pırıltı. "Ama sadece denizi gerçekten seven çocuklar bizi duyabilir." Mira heyecanlandı. "Sizin dünyanızı gezebilir miyim?" Pırıltı kollarını açtı. "Gel, sana denizin sırlarını göstereceğim." Mira suyun altında ilerledikçe yeni arkadaşlarla tanıştı. Önce minik bir su kaplumbağası belirdi. "Ben Çito," dedi kaplumbağa. "Denizde çöpler olmasın diye sahile çıkıp tekrar geri getiririm. Biliyor musun, deniz canlıları temizliği çok sever." Mira gülümsedi. "Ben de sahilde çöp topluyorum." Çito gururla başını salladı. Biraz ileride rengârenk bir mercan kayalığı vardı. Mercanlar o kadar güzeldi ki, sanki gökkuşağı suyun altına taşınmıştı. Pırıltı fısıldadı, mercanlar aslında canlıdır. Onlar denizin bahçeleridir. Balıklar, karidesler ve daha birçok canlı burada yaşar. Tam bu sırada kırmızı beyaz çizgili küçük bir balık ortaya çıktı. "Adım Fısıltı Balığı," dedi. "Bizler mercanlara ev oluruz ama mercanlar çok hassastır. Deniz ısınırsa veya kirlenirse hastalanırlar." Mira endişeli gözlerle baktı. "O zaman denizi korumalıyız." Pırıltı gururla parladı. "Aynen öyle." Gezinin sonunda Pırıltı Mira'yı bir mağaraya götürdü. Mağaranın içi mavi ışıklarla doluydu. "Bu da deniz ışıkları mağarası," dedi Pırıltı. "Sana bir hediye vereceğim." Mira şaşkınlıkla ışıkların bir araya gelip küçük bir kolye oluşturduğunu gördü. Kolyenin içinde minicik bir su damlası vardı. "Bu özel bir deniz damlası," dedi Pırıltı. "Ne zaman denizi özlersen ona bak. Ve unutma Mira, deniz, seni koruduğun sürece seni hep kucaklar." Mira suyun yüzüne çıktığında güneş hala sıcaktı. Ailesi onu çağırıyordu. Kolyeye baktı ve gülümsedi. "Merak etme Pırıltı," dedi içinden. "Denizi hep koruyacağım." O günden sonra Mira her sahile gittiğinde biraz çöp topladı, deniz canlıları hakkında kitaplar okudu ve herkese öğrendiklerini anlattı. Çünkü artık o, denizin küçük koruyucusuydu.